Anne.
Babana peçete verir misin?
Ben istemiyorum. Anne sen iki dakika bekle dedim ben de istemiyorum.
Anneciğim baban peçete bekliyor.
Öf ya anne. Sen getir kalk.
Ada. Ada.
Anne kalk sen getir ya.
Bir, ge-
Beni arıyorsun.
Annem benim
bir gelir misin?
kızım benim bir işim var.
Peçete ver bana o bir lavabodan.
Orada. Orada peçete.
Yerim baba.
Burada. Senden peçete bekliyor. Ver aşkım.
Sağ ol kızım.
Ya.
Aa ada üstüne ne oldu? Gel bir annem.
Aa ne dedi?
Ada.
İstemiyorum ya anne. Gideceksin illa.
Ada. Ada. Lavabodaydı şeydeydi.
Yani.
Gel. Gel. Bak. Gelir misin?
Ay çok iğrenç.
Ada. Hemen yıkayalım. Çabuk.
Baba, bu.
Ne bu? Öbür tarafta yıkayalım gel. Gel.
Baba senin Nutella bu.
Allah Allah.
Kokusundan belli.
Neyden belli?
Kokusundan belli. Kokusundan belli zaten.
Ada o neydi öyle?
Neydi adı o?
Iy.
Senin üstüne Senin üstüne. Bay bay.